Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bilinme Minecraft'ta bi- bilinmeyen altı şeylerin birinci bölümüyle sizlerleyim. Bugün sizlerle Minecraft bilinmeyen nereden altı şey göstereceğim. Bunları bazılarınız biliyor olabilirsiniz, bazılarınız bilmiyor olabilirsiniz. Minecraft'ta Minecraft P'ye ilk başlayanlar için göstereceğim bunu sizlere. Hadi tanıtımımıza geçelim. Devam edelim. Şimdi birinciyle başlayalım. altı tane var dediğim gibi. Bu arada ben bunu modla yükledim. Buraya böyle koyarsanız merdivenin üstüne. Eğer dümdüz bir duvar varsa ve merdiven çitler varsa merdivenin üstüne üç böyle kaç tane varsa, bir tane mi var, bir tane koyun. Çit biraz böyle merdiven koyun. Şöyle zıplayarak sona çıkabilirsiniz. Ve rahatça. Ha bu arada bu çıkabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu arada söyleyecektim söyleyemedim. Bunu göstermeyeceğim. Sadece yaptım. Bunu on like gelirse bunu göstereceğim, haberiniz olsun. Şimdi ikinciye gelelim. Böyle çok uzun ama çok uzun bir şey, şeyiniz mi var? Yani kuleniz mi var şimdi? Yapmam lazım. Bakın bu taktiği uygulayarak böyle hemen altına bir meşale koyarak hepsini böyle kırabilirsiniz. Biraz zor ama ben yapabiliyorum o da arada. Haberiniz olsun. Size güveniyorum. Bence siz de yaparsınız. Şimdi bunu da koyalım. Ben hepsini ben yaptım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada chest'i neden bu kadar uzağa koydun derseniz, bu şey ya klavye yakıyor bunu. Şimdi üçüncüye geçelim. Alayım. Obsidyenle. Şimdi lava düştünüz ve kolay obsidyen bulmayı göstereceğim size. Şimdi ilk lava düştüğünüzde hemen kurtulmanın taktiği. Düştüğünüzde direkt bunu koyarsanız hem şey yaparsınız hem al bir dakika şunu, hem obsidyen bulmuş olursunuz hem de çok yanmazsınız. Böyle obsidyen yapabilirsiniz. Sonra kırın. Ne yaparsanız yapın.
Şimdi geçtik. Böyle üstünüzde çok mu çöp var? Bu çöpleri ne yapacağınızı bilmiyorsanız kaktüs atın. Kaktüs yok ediyor. Evet da lava basket atın. Atamadım. Atın. Böyle. Ve kurtuldunuz. Hayvanlarınızın çiftliklerinizden kaçmasını mı görüyorsunuz? Ve yaratıklar veyahut da köylüler onların evine mi kapı koysanız bile açıp diyorlar mı? Böyle bir nether çiti koyarsanız hayvanlarınız kaçmaz. Ben hayvan severim. Bunu itin, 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 bu çıkamıyor. Çünkü tek ben geçebiliyorum. Yaratıklar da çıkamıyor. Çünkü kaçamaz. Şimdi geçelim gizemli şeyimize. Bunu kırıp gösterebilirdim. Şimdi kimsenin sizin sandıklarınızı, elmaslarınızı almasını istemiyorsanız şöyle bakın. Aç değil. Ben bunu yapılışını göstereceğim online gelirse. Ben yaptım. Böyle gelirseniz aç derseniz tüm şeyleriniz burada. Sandıklarınız, haberiniz olsun. Eşyalarınız orada yani. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı hiçbir zaman unutmayalım. Kısa bir videom oldu. Farkındayım. Bir de he bir de bu modu telif yemeyin. Telif, telif.